Benz Patent Motorwagen, dünyada üretilen ilk otomobil mi? Dünyanın üretilen ilk otomobili mi? Benz Patent Motorwagen, dünyada üretilen ilk otomobil. Karl Benz motor parçaları üretimcisi ve tasarımcısıydı. bin sekiz yüz yetmiş üç yılında iki zamanlı benzinle çalışan pistonlu bir motor geliştirdikten sonra kendi aracını yapmaya karar verdi. Karl, eşi Bertha Benz'in hem maddi hem de manevi desteğini aldıktan sonra bin sekiz yüz seksen beş yılında aracını tamamladı. Aracın maliyeti bin sekiz yüz seksen beş yılına göre yüz elli dolardı. Benz patent başvurusunu Berlin'de bulunan İmparatorluk Patent Ofisi'ne sundu. Benz, üç tekerli gaz motorlu bu aracın patentini yirmi dokuz Ocak bin sekiz yüz seksen altı yılında aldı. Dünyanın ilk içten yanmalı motorlu ve elektrikli ateşlemesine sahip bu otomobil D R P otuz yedi bin dört yüz otuz beş patent numarası ile taçlandırıldı. Bu belge günümüzün otomobillerinin doğum belgesi olarak kabul edilmektedir. Benz patent belgesine şu cümlelerle başlamıştır. Mevcut yapı bir ila dört kişiyi taşımak için kullanılan at arabaları ve küçük tekneler gibidir. Güç küçük bir gaz motoru ile sağlanır. Benz motorwagen'ı geliştirirken entegre bir yaklaşım izledi. Motor, şasi ve tahrik bileşenleri birbiriyle tam olarak eşleşti ve tek bir ünitede buluştu. Karl Benz, dünyanın ilk içten yanmalı motora sahip aracının denemesini üç Temmuz bin sekiz yüz seksen altı yılında Mannheim'da bulunan Ringstrasse sokağında gerçekleştirdi. Yaklaşık yüz kilogram ağırlığındaki bu motor dönemine göre oldukça hafifti. Yatay silindirli ve dört zamanlı dokuz yüz elli dört santimetre küplük bu motor dakikada dört yüz devirdeyken sıfır nokta dokuz beygir güç üretiyordu. Yine de günümüzde bulunan otomobillerin ana bileşenlerinin hepsine sahipti. Benz tarafından geliştirilen dört buçuk litrelik benzin deposu karbüratörün hemen üstünde konumlandırılmıştı. yüz kilometrelik mesafe için on litrelik yakıta ihtiyaç duyan motorwagen bükülmüş ve kaynaklanmış çelik borulardan imal edilmişti. Araç arkadan itişli olarak tasarlanmıştı. Fakat çok vitesli şanzımanı, ayak freni ve geri vitesi yoktu. Aracın hızını kontrol etmek için sürekli fren yapmanız gerekiyordu. Lastikleri zamanımız otomobilleri gibi hava yerine dolgu malzemesiyle kaplıydı. Orta tüketim rakamlarına sahip içten yanmalı motorun en şaşırtıcı özelliği yatay bir şekilde bulunan kocaman volanıydı. yüz kilometrede on litre yakan bu araç günümüz araçlarına göre fena bir değere sahip değil. Saatte on altı kilometre hızla gidebilen motorwagen at arabalarının aksine daha uzun süre bu hızda kalabiliyor ve daha kolay durabiliyordu. Benz daha sonra Motorwagen'ın daha fazla versiyonunu yapmaya karar verdi. iki numaralı versiyonda bir buçuk beygir güç, üç numaralı versiyonda ise iki beygir güç vardı. Asıl olarak saatte on altı kilometre hıza ulaşabilen versiyon üçüncü versiyondu. Çeyizi ile icadı finanse eden Bertha Benz, zengin bir ailenin kızıydı. Bertha Benz evlenmeden iki yıl önce parasının bir kısmını başarısız bir inşaat girişiminde kullandı.
Alman yasalarına göre evlendikten sonra resmi olarak yatırım yapamayacak olan Bertha, eşi Karl'ın fikrine o kadar çok güveniyordu ki bu projenin hem ortağı hem de yatırımcısı oldu. O zamana kadar sadece kısa mesafeler denenen bu aracı olan inancıyla Bertha, kocasının ve yetkililerin haberi olmadan iki beygir gücündeki Motorwagen'la uzun bir yola çıktı. Bertha'nın yaptığı gezide amacı annesini ziyaret etmek olsa da bu gezinin başka nedenleri vardı. İcadını yeterince pazarlamayı düşünmeyen kocasına yoğun bir şekilde yatırım yapmıştı ve bu otomobilin geleceğin aracı olduğuna inancı tamdı. Ve bu inancı sayesinde bu yolculuğa çıktı ve bu yolculukta başarılı olacağını biliyordu. Mannheim'ı şafak vaktinde terk etti ve yolda sayısız sorun çözdü. Yaptığı yolculukta mühendislik zekasının olduğunu kanıtlayan Bertha, fren sorununu çözdü. Fren balatalarının mucidi oldu. Aynı zamanda yakıt hattında iyileştirmeler yaparak kocasının arabayı daha rahat geliştirmesine vesile oldu. Alman yasalarına göre evli bir kadın mucit olamayacağı için bu yaptığı icatların hepsinin patentini Karl Benz adına almak zorundaydı. Yakıt deposu dört buçuk litre olan araç için petrol çözücüsü olan Ligroin'i yolda bulması gerekiyordu. Sadece eczanelerden temin edebileceği Ligroin'i Wiesloch şehrinin merkez eczanesinden satın aldı. Tıkalı bir yakıt borusunu şapka iğnesi ile temizledi ve yalıtım malzemesi olarak kıyafetinden bir parça söktü ve borunun ucuna bağladı. Zincirde oluşan sorunları ise bir demirciden yardım alarak çözdü. Tahtadan yapılmış frenlerin bozulmaya başladığını anlayan Bertha bir ayakkabı dükkanına girerek ilk çift fren balatasını yaptı. Aracın tek vitesli şanzımanı yokuş tırmanmak için yeterli değildi. Yokuşa geldikleri zaman iki oğlu arabadan iniyordu ve arabanın üzerinde bulunan Bertha Benz'i iktirerek yokuşu tırmanıyorlardı. Yokuş bittikten sonra oğulları tekrar arabaya biniyor ve yolculuğa devam ediyorlardı. Bertha Benz, Pforzheim'da bulunan annesinin evine gece yarısından sonra vardı. Yolculuğun başarılı bir şekilde geçtiğini bildirmek için kocasına bir telgraf çekti. Geri döndüğünde yolculukta başına gelen bütün problemleri rapor etti ve kocasının icadını geliştirmesine yardımcı oldu. Bertha Benz'in annesine giderken kullandığı rota hatıra rotası olarak anılıyor. Günümüzde her iki yılda bir antika araçlar ile bu yol kat ediliyor. Benz Patent Motorwagen'ı Memory of the World listesine aldı. Günümüz araçlarına göre oldukça basit olarak tasarlanmış ve bir sürü özelliği değişmiş olan bu araç, sürüşü oldukça sert olmasına rağmen geleceğin otomobillerine ışık tutmuştur.